Merhaba arkadaşlar, bugün cennet tüyü ekipmanını anlatacağım. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Cennet tüyü bize elli beş büyü gücü, yüzde yirmi saldırı hızı, yüzde on can çalma ve yüzde beş bekleme süresi düşürme veriyor. Ekipmanın iki pasifi var. Birinci pasifi her temel saldırı büyü gücünüz oranla ekstra hasar vermemizi sağlıyor. İkinci pasifi ise temel saldırılar ekstra saldırı hızı kazanmamızı sağlıyor. Toplamda yüzde otuz ekstra saldırı hızımız oluyor. Cennet tüyü ekipmanı, Edith, saldırı hızı Change, Harley, Julian, Harith, Nathan ve Kimi gibi temel saldırı hızı ve büyü hasarı vuran kahramanların öncelikli tercihi oluyor. Geçelim antrenman moduna. Her ne kadar saldırı hızı Change önermesem de cennet tüyü alındığında müthiş hasar veren bir kahraman. Cennet tüyü ekipmanını alıyoruz ve her temel saldırı ile rakibe ekstra yetmiş iki hasar veriyoruz. Ekipmanın pasif yükü yokken saldırı hızımız bir otuz beş. Pasif yükünü fullledikten sonra saldırı hızımız bir altmış beş oluyor. üç saniye boyunca temel saldırı hasarı vurmazsanız pasifiniz de sıfırlanır. Change kahramanı tek seferde üç temel saldırı yaptığı için verdiğimiz ekstra hasar sayısı da üç oluyor. Ekipman bu kadardı. Hadi şimdi oyuna geçelim. Aldım geldim arkadaşlar Edith'i. İkinci itemden cennet tüyünü alacağım. Cennet tüyünü çok sevdiğim bir kahraman kendisi. Lançe mi var koridorumda? Aa, orman çüymüş. Grok mu dolaş o zaman? Grok dolaş. Ben Grok'u X P'ye bekliyordum ama olur. O da olur. Yapacak bir şey yok. Yani sadece işte bu arkadaşı kesemeyeceğiz. Çünkü kaçabiliyor. Çok rahat kaçıyor hem de. Buna bir şey yapamayacağız çok fazla. Ya dört olmadan zaten hasar veremeyeceğiz. Böyle korkutmaya çalışıyorum ama arkadaş zaten lança yani her türlü rahat rahat girip farmını alacak. Farmını engelleyemeyeceğiz. Aslında botu direnç değil de savaşçı yapalım ya. Zaten bir tane sadece şey var, Novaria var. Yavaşlatması falan idare ederiz artık, onu yapacak bir şey yok.
Barış geldiğinde ben de evime döneceğim.
Ulan sen hep böyle mi yapacaksın? Uzaktan uzaktan dürtüyor. Ben basmaya korkuyorum gelir bozar diye de. İkinci becerisini kullanırsa direkt atlarım üstüne yine. Şunu alıp çıkabilir miyim? Teşekkürler. Antik yapacağım ilk item. Ee, antikten sonra hemen cennet tüyü. Bir antikle zaten neredeyse hepsini counterlıyorum.
Umarım olduğum yerde
Bir yansıma da gerekecek bana. Misillemeyi sırf o yüzden girdim. Nişancıyı başka türlü durduramıyoruz arkadaşlar. Maalesef öyle bir sorunumuz var. Nişancıyı durdurmak için kesinlikle misillemeniz olması gerekiyor. Üstüne koşmanız gerekiyor. Tanklar için söylüyorum. Yoksa durdurmak gerçekten çok zor. Ne zaman W'sunu atacak diye bekledim. Atmayınca bir şaşırdım. O yüzden bir durdum kaldım orada. Kral ben dört oldum.
Bazen ya hala o küçük
Ama sen de bir işim olmasa benim nasıl olur? Vur kral vur. Sen de vur.
Sonunla yüzleş.
Öldün kankacığım sen. Var mı buraya bir destek? Kaplumbağayı almışlar bile. Tamam. Sağ olsunlar, onu da kestik yani. Ya niye X P'de lança var anlamadım ben bu arkadaşları ama. Hadi bakalım. Mesela Chu'nun yaptığı ayakkabı kesinlikle yanlış. Valir var. Ben varım büyü hasarı. Bu ikimiz yeteriz zaten. Direnç botuyla kendine zarar. Kral sen de vuracaksan vur yani.
Babamın da dediği gibi
Vurmayacaksan da korkutma bizi öyle. Antiyi bitirmeye bile gerek yok aslında ya. Dreadnought yeterdi bize. Şöyle bir gitsem şuralara.
insan duyguları güzel olduğu kadar güçlüdür de.
Diyeceğim de kaçıyor zaten. Boşa gidip yorulacağız.
Burada şeytani düşüncelere yer yok.
Ultini mi attın? Kanka dur hemen. O kadar hızlı ulti atacak bir şey yok. Ne yapacağız şimdi biz bu arkadaşla? Gelip beni koridordan çıkarsalar. Şu farmı kaçırmayalım da. Kanka devam edin bari, oynayın da. Ben de bir şeyler yapayım be.
Su yaratıkları iğrenç koksa da
Hadi can yenilememi de bastım. Hadi gir hamle yap, bir şey yap. Boz yenilemeyi boz. Yok. Grok nerede, hala burada mı? Yok. Ya pasif de olmadan bu kahramanda ulti atmayı hiç sevmiyorum ama çok rahat kaçıyor zaten. Pasifimiz olmadı. Senin yenilenmeni bozalım bari. Tamam. O da işimize gelir. Ne kadar sıkıcı bir koridor ya.
kötülüğü kontrol altında tutmak benim tek
Kanka yani bana hasar çıkartamaz zaten şimdi de hani ne bileyim. Sıktı be.
Antik anılara boğuldu.
Vallahi çok da güzel hasar vurdum yani.
Ne komik ama.
Ama yine ölmeyecek. Ultim yok. Ver direkt cennet tüyünü. Kule içine girsem de bir şey yapamam zaten. Kral sen öldün mü? Vallahi öldün, kusura bakma be. Çok geç fark ettim. Ne hamle yapayım diye düşünürken becerimi atayım, onu mu tutayım, bunu mu yapayım? Kusura bakma ya. Vallahi sana biraz geç kaldık. Benim hatam yani. Sen ölmeyebilirdin orada. Kanka geldim. Pardon. Geldim geldim de. Yer miyiz bu arkadaşı?
Düşmanlar yaklaşıyor.
Yedik.
Phalanx etkinleştirildi.
Çok güzel. Geç gördüm ben de ya. Şeyi aldığını yani kaplumbağaya girildiğini geç gördüm. Nathan'ın öylesine genge geldiğini düşünüyordum. Nathan derken Nata yani.
Evim bulutların da ötesinde.
Baksana bu nedir ya? Ne kadar sıkıcı ya. Başka bir savaşçı olsa yani biz elli kere şimdiye kapışmıştık. Sürekli birbirimizi deneyip durmuştuk.
Bazen her yerde küçük bir diye düşünmeden edemiyorum.
Neyse biz oyunumuza bakalım. Aman kral hiç oynama ha sakın ha yani. Pasifi bile fullleyemiyorum. Ne oluyor orta koridorda? Bir şey olmuyormuş, tamam.
İnsan duyguları güzel olduğu kadar güçlüdür de.
Nolan'a bak reis. Ne güzel girdi tekledi. Öne geçmiş Nolan da çok can sıkıyor cidden. Cidden ne yapıyorsun ya kral?
Su yaratıkları olsa da babam yine de onları seviyor.
Vallahi salacağım ha koridoru.
Sonunla yüzleş.
Baksana adama. Neyse kuleyi açayım da gideyim bari. Pasifimiz yine çok yok ama açar kuleyi. Tamam. Ee, Nova için parlayan asa yapıyorsa farklı bir item tercih edeceğim ama parlaktır yani. Bakalım birinci becerisinde çok kalacağız çünkü biz onun. Çok hantal bir kahraman Edith. Çok güzel tanklıyor. Çok güzel hasar atıyor. Ama yine de hantal bir kahraman.
Burada şeytani düşüncelere yer yok.
Hadi be kral. Işınlan ol, tamam, çok güzel. Kanka bana vurun biraz. Pasifim bir dolsun. Dur o kadar değil. O kadar değil hocam.
Kefaret vakti.
Kanka bir dura sıra bende ama.
Çok güzel. İyi bari kuleyi açınca oyun biraz oyun olduğunu belli etti yani. Biz gerçi çok öndeymişiz zaten ve en fazla farm bende. O nasıl mümkün olabiliyor? Güzel, benim dört kilim varmış. Ormancı şimdi geçti beni. Hadi açalım, hızlı bitsin bari, yapacak bir şey yok. Bu arkadaşların gerçi Beatrix'leri var. Hani tutma potansiyelleri de yok değil ama zor ya.
Baba, umarım olduğun yerde güvendesindir.
O da orada öldü. Ne yapıyorsunuz kanka? Kulenin içine girip girip kesiyorsunuz. Bize bir şey kalmıyor. Hangi iteme gittiğimi unutuyorum. üç seferdir ona bakıyorum.
Kötülüğü kontrol altında tutmak benim tek gayem.
Bunu bir tur tuttum ama işte o tuttuğum anda ölmesi gerekiyordu onun. O kadar kayma becerisi olur mu ya bir adamda? Kulenin içine atmasınlar da onun dışında sıkıntı yok yani.
Sonunla yüzleş.
Hadi. Ciddi misin ya? Oradan bir tane daha sekmesi lazımdı. Neyse. Kime niyet kime kısmet. Ne item çıktı acaba, sen merak ediyorum. Yedi deniz çıkmış.
Barış geldiğinde ben de evime döneceğim.
Kral bir korkunç falan atsaydım bari. Yani sırf ben varım diye yani başka bir şey yok da. Ne çıktı Nova? Nova Jop'a gidiyor. Ver şeyi, Athena'yı.
İşimizi bitirelim. Arkadaşımı daha fazla yormak istemiyorum.
Kral Lord'a girecek misiniz? Alalım isterseniz Lord'u. Siz gidin. Ben görüş de veririm size.
Tıpkı babamın da dediği gibi, aile her şeydir.
Bozduk. Süper. Benim pasif de olmadı ki. Yani kahramanın pasifi de olmadı. Ekipmanın pasifi de oldu da. Bitiriyor muyuz? Hadi bitirelim. Bitirmeyelim. on dakika bence gayet güzel bir süre. Şöyle bir maç için. Hadi burayı da açalım.
Ultim yok. Burası bir tık benim için riskli ama. Ultim olsa en azından can basarım. Kral ne yapıyorsun be? Minyonlara biraz daha var. Bir hasar almam lazım ama küçük bir hasar. <laughs> Çok abarttım. Pasif bozulmasın diye girdim içeriye. Minyonlar da olduğunda ulti atıp zaten canımı fullleyecektim. Hem cennet tüyünden gelen çalma hem kahramanın can çalması. Zaten pasifim fulldü. Fazla abarttım biraz. Olsun. Bir tane de ölelim. Ya zaten böyle bir durumda arkadaşlar bu kulenin orada beklemek o kadar saçma ki. Ya Lord çıktıktan sonra hele ki öndeyseniz kesinlikle direkt Lord'a girmeniz lazım. Bu kadar basit. Yani ben klasik olduğu için çok takmıyorum, hani öyle kafaya göre gidiyoruz falan ama ya sıralı da aynısını yapıyorlar. Dün bir tane maçta çok öndeyiz zaten yani. Kahraman üstünlüğümüz falan var. Farmda da öndeyiz. Ya hadi diyorum hani geri çekil geri çekil atıyorum. Lord'a toplan toplan atıyorum. Yok, kimsenin Lord'a gireceği yok. Dedim hani madem bu kadar oynamak istiyorsunuz. İçeriye girdim, kule altına hamle yaptım. E diyor kule altına mı girilir? Ne bekliyorsun o zaman orada? Yani kule altına girip hamle yapmayacaksan senin kulenin önünde ne işin var? Ne zorluyorsun? E yapma o zaman işte. Girme oralara. Var mı oralara gelecek? Bende hiçbir şey yok ama çok da güzel hasar var yani. Ne stun yedim be ben öyle? Neyin stun yedim? O kadar Grock mu vurdu ya stun'ı? Vallahi çok stun yedim ya. Bayağı durdum yani. Krallar benim ulti yok. Burada hiçbir işim yok aslında şu an. Kimsenin bir işi yoktu işte. beş saniye. Geliyor ultim. Az sabredin. Ama biraz açılmaları lazım. İşte çok rahat kaçıyorlar. Hadi burası bizde. Tamam, bitti bitti. Buradan sonra da dönmez herhalde. Yeter. Çok güzel hasar attık be. Benim var ya orada müthiş hasarım vardı. Seke seke arkalara ne hasar vurdum yani kim bilir. Güzel temiz kısa oyundu. Gayet yeterli. Koridor sıkıcıydı Lancelot sağ olsun. Ne hamle yapıyor ne doğru düzgün oynuyor. M V P bende mi kalmış cidden? Olan o kadar kill aldı. sekiz kill almış, öyle çok da değilmiş. Yani benim on tane asistim var. Yani yüzde kırk dört tanklama ve yüzde yirmi dört hasar. İkinci en yüksek hasar ve en yüksek tanklama benden. Yani zaten bu piklerle pek bir şey yapamazlardı da. Olsun. Güzel maçtı. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.